Ben bugün olanlar için çok özür dilerim Gülüm. Sana karşı çok mahcubum Gülüm.
Seninle bir ilgisi yok. Ben de sık sık içinde bulunduğum durumu unutuyorum. Kendi kendime kalınca aklıma geldi de böyle oluyorum işte.
Getirme aklına böyle şeyler. Herkes zorluklarla karşılaşıyor. Ama senin arkanda kale gibi bir ailen var. Bunu hiç unutma. Hiçbir şeyden de korkma. Gülüm. Gülümse birazcık. Aç mısın sen de benim gibi?
Hı hı. Sandviç.
Kızım.
Orada mısın? O tarhanacı odasında değil.
Burada da değil babaanne.
Olsun. Gene de ben beklerim, bakarım. Allah rahatlık versin.
Ben nasıl çıkacağım? Ben ne yapacağım? Tırmanırım. Akşamüstü zirveden düştüm. Şimdi yine zirvedeyim. Çok güzel yerlere getirdin beni. Söz ben de sana aynı güzelliği yaşatacağım.
Hmm. Bak bir hikaye geldi şimdi aklıma. Zamanın birinde adam sevgilisinden ayrılıp savaşa gitmiş. Sevgilisi onu unutmasın diye yıldızlarla haber göndereceğini söylemiş. Sevgilisine demiş ki, eğer bir yıldız kayarsa anla ki ben dönüyorum, sana geliyorum demiş. Kız da her gün yıldızları seyretmiş. Günlerce, haftalarca, aylarca. Üç yıl sonra dönmüş adam.
E o iyi.
Sevgilisi, yıldızın kaydığını gördün mü demiş. Kız evet demiş, gördüm, bekledim. Sonra kız eliyle ayı göstermiş. Bak demiş, yine kayıyor.
Ay mı kaymış? Kızın feni zayıfmış.
Kız sevgilisini beklemek için ayı yıldız yapmış. Dünya döndükçe sevgilisini beklemiş. Aşk bu mu sence? Ayı yıldız yapacak kadar inandırmak. Aşk bu mu?
Bilmem. Ben ay yıldız yapamam. Öyle diledin diye yıldız da kaydıramam. Ama çabalarım. Yani olmadı araya adam falan sokarım.